Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yayınımızın arkadaşı Çağrı'yı Çakmak'ta buldu.
Bugün şakacıktan babama kan aldıracağım.
Orada ise sanki hiçbir şey olmamış gibi arabasını yıkamaya devam etti.
Hemen başlayalım. Önce damarımıza bakalım. Enjektörümüzü takalım.
Sanatçı Volkan Konak sevilen programı Kuzeyinoğlu'yla ekranlara dönüyor.
Takıyoruz.
Müziğin, sanatın ve eğlencenin buluşacağı Kuzeyinoğlu Volkan Konak her günü
Taktık. Şimdi damarımıza bakacağız. Dur ilk önce bir bakalım. Aa, bak damar var arkadaşlar.
Biz de müzik yapacağız.
Tamam, damar var.
Dostluk, kardeşlik adı altında gelin çiçeği görüşürcesine sadece müzik yapacağız.
Çok çok pamuk almayalım arkadaşlar.
Müzik, eğlence, sohbet ve daha nicesi.
Silelim.
Kuzeyinoğlu ekranlara geri dönüyor. Ülkemizin umuda, neşeye, morale, kuvvete ihtiyacı var.
Tamam. Şimdi iğnemiz nerede? Hah.
Bunu da en iyi yapan sanattır, müziktir. Bizi birleştiren odur. Tam 7 yıl ara vermişti ekranlara.
Bakmasanız iyi olur.
Türk müziğinin usta isimlerinden Volkan Konak, sevilen programı Kuzeyinoğlu'yla izleyiciyle yeniden buluşmaya hazırlanıyor.
Başlıyoruz. Bitti. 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 Sakin olun, bitti. Şu kan böyle kalsın. İlk bir saniye.
Pandemi döneminde müzisyenlerin yaşadığı maddi sıkıntılar usta sanatçının yeniden harekete geçmesini sağladı.
Bunu kan olarak şu enjektörümüzü çıkaralım ilk önce, sonra kana verelim.
Meslektaşlarıma bir can suyu, bir neşe, bir umut, moral olsun diye bunu kabul ettim.
<clears throat> Şimdi pamuğumuzdan alalım bunu.
Bunu bir görev ve emir telakki ettim.
Acımayacak. Ve çıkardık. Bunu 5 saniyede çok fena kanıyor.
Kuzeyinoğlu Volkan Konak Cuma akşamları Star TV ekranlarında olacak.
2 dakika böyle sıkıcı kalsın.
İlk bölüm konukları Öykü Gürman, Ekin Uzunlar, Selçuk Balcı ve
Hoşçakalın.